İyi akşamlar saygıdeğer izleyicilerimiz. Şu anda burada bulunan arkadaşları sizlere tanıtacağım. Bu arkadaşımız Ahmet Akan. Bu arkadaşımız Mustafa Akpolat. Bu arkadaşımız Fatih Abaylı. Bu arkadaşımız da Serkan Akça. Ben konuşma yapan da Yusuf Akbel. Bu videomuzu Yozgat Çayıralan Yukarı Yahyasaray Köyü Fatih Abaylı'nın manavında çekiyoruz. 3-5 arkadaş geldik burada, biraz sohbet ettik. Şimdi içimizde de sesi güzel olan bir arkadaşımız var, Mustafa Akpolat. Ondan da ricada bulunduk. Bize bir türkü söyle dedik. Kafamız dağılsın şöyle dedik. O da bizi kırmadı sağ olsun. Ve şimdi bize bir türkü söyleyecek. Sizler de inşallah dinlersiniz, beğenirsiniz.
Ya arkadaşlar şimdi pek de yani iyi söyleyemeyebilirim ama çünkü hastayım. O yüzden sizlerin haddini kırmayacağım. Bu akşam atmosferini bozmayacağım. Sizlere ufak bir şey seslendirmek istiyorum ben. Umarım beğenirsiniz yani. <clears throat> Aklın nasıl şaşkın, sedan deli taşkın. Sen bilmezsin ama narındayım ben aşkın. Aklın nasıl şaşkın, sevdan deli taşkın. Sen bilmezsin ama narındayım ben aşkın. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Otur baştan yaz beni. Arkadaşlar yani ancak bu kadar oldu da istiyorsanız bir şey daha söyleyebilirim. Hele bir kendim düşüneyim şöyle.
Tamam. Biz çekime devam edelim.
Şimdi sohbet edin aranızda.